Bolu'da Yeniköy köyünün ormanlık bölgesine mantar toplamaya giden vatandaşlar doğanın kalbinde karşılaştıkları çöp yığınlarını görüntüledi. Pet şişelerden plastik torbalara, inşaat atıklarından cam kırıklarına kadar birçok atığın bulunduğu alanda ortaya çıkan manzara tepki çekti. Vatandaşlar ormanlık alanın bu şekilde kirletilmesine sitem ederek yetkililerden temizlik ve denetim yapılmasını istedi. Çöplerden dolayı mantarın oluş biçimine dikkat çeken vatandaş, "Ormana mantar aramaya çıktık, doğaya atılan çöpten dolayı mantarın ne şekilde çıktığını görebilirsiniz. Bebek bezleri, kırık cam şişeleri ne ararsanız var. Çamlığımız kirlenmesini istemiyoruz" dedi.
O çöpler oradan kalksın. Çöpleri gördüm mü moralim bozuluyor. Her gün her gün yani çöp şey olmaz. Yoldan geçenler, içki içenler.
Şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyim ben.